Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ben çok beklenen o edit yarışmasını açıklıyorum. Birinci editimiz.
The legendary Miss Lalisa Manobal.
The unstoppable Jennie Kim. The incredible Kim Jisoo.
And the phenomenal Park Roseanne.
Girls, it's been 8 years since we've been ruling K-pop.
Let's go.
Bence bu edit bayağı güzeldi. Ben sevdim. Ya bilmem. Şimdi ikinci editimiz sırada.
I would wanna be my dad in 1985.
Bu edit bayağı güzeldi. Sonuncu olan üçüncü editimiz.
I may not have my guitar, but I'm still gonna rock your world.
Yani bu da idare eder. Yani ilk başta, yani ilk baştan birisi için idare eder. Biliyorum bu çok kısa oldu. O yüzden biraz bir şeyler sıkıştırmam lazım. Birinci editimiz bayağı güzeldi. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ben hemen video çıktıktan sonra herkesin 70 aboneye hemen sürekli falan herkese her gün günde 5 veya 10 tane abone vereceğim. Haberiniz olsun. Her videoya her gün 10 like vereceğim. Her gün 10 bağlantı. Yani bağlantı ve like. Onlara like ve aboneyi aynı anda vereceğim zaten. Ama bağlantıyı hemen verebilirim. Onu söyleyecektim. Yani bir anda hemen açıkladım hani 70 abonemler demeyin. Yani ben bir anda hep bütün aboneleri veririm. Buraya her gün günde 5-10 tane vereceğim. Ve şuraya bir Kasım demiştim. Bugün 26 Ekim sanırım. 26 Ekim'de açıklıyorum. Çünkü gerçekten çok güzel oldu. Ve yani başka kimse oynamazdım. Onda. Yani bu kadar. Bu kadar. Bu da verebilirim size. Neyse hadi bay bay. Akşam akşam şeker uykum geldi ya, uyuyacağım ya. Zaten size için akşam akşam şey yapıyorum. Neyse bay bay, ben göreceğim.